Öylesine bir gündü. Yeni değil de sanki geçmiş günlerden biriydi. Öyle gibiydi. Kaç gece beklemiştim seni. Kaç gece koynuma hasretini alıp uyumuştum. Kaç gece yalnızlık acısıyla kıvranıp durmuştum. Öyle acımasızdı ki geceler. Gökteki yıldızlar yüreğime atılan birer taş gibi gelmişti bana. Yine de, yine de her şeye değerdi bekleyişim. Bütün yollar sana çıkıyordu. Ama ben asıl senin yolunun benimkiyle kesişmesini bekliyordum. Aylar geçmişti. Hep vardın. Ama bir tek o an yanımdaydın. Biraz yabancıydın bana, biraz da tanıdık. Şaşkındık. Şaşkınlığımız çok fazla yansıyordu yüzümüze. Göz göze gelmek hiç bu kadar zor olmamıştı. Bir bakıştan bin anlam çıkarmak buna denirdi işte. Yüzümüzde birbirimize ait izler arıyorduk bakarken. Ne çok duymuştum sesini. Ama sanki ilk kez konuşuyordun. İlk kez söylediğin cümleler sahibiyle bütünleşiyordu. Düştükçe gülüşün yüzüne, sessiz olan her şey konuştu içimde. Yine de sözler bir türlü çıkmıyordu ağzımdan. Oysa boynuna sarılıp, sen aylardır beklenen, sen, sen yıllardır özlenensin demek istiyordum. Hava serin değildi ama ben titriyordum. Kelimeler hiç bu kadar zor olmamıştı bana. Ne zaman bir şey söylemeye kalksam, her seferinde bir şey oluyordu. Sözcükler, sözcükler ağzımda donuyordu. Sıcaktın. Dokunmasam da yansıtıyordun. Biraz önce titreyen ben artık, artık terliyordum. Aşktı bu. Biliyordum ama bunu kendime bile itiraf edemiyordum. Farkında değildin belki. Belki ben belli etmiyordum. Ama yıllardır koruduğum, yıllardır kimseye açmadığım topraklarımı çoktan teslim almıştın bile. Sınırlarımdan içeri girmiştin bir kere. Yüreğimin en gizli, en kuytu köşelerinde sen vardın artık. İtirazsızdım. Belli ki mutluydum. Belli ki beni şaşırtan mutluluğun ta kendisiydi. Harfleri tükenmez bir kavuşmanın alfabesindeydi.
Ve ben okumayı sanki yeniden öğreniyordum. Şimdi, şimdi bu sevdayı bana yaşattığın için kendimi şanslı hissediyorum. Ya sen olmasaydın diye düşünmüyorum. Çünkü sen varsın. Çünkü sen içimdesin. Çünkü sen benim hayat kaynağımsın. Biliyor musun? Çölde bulabildiğim bir avuç su olsan, bitmeyesin diye içmem seni. Nerede olursan ol, benimle kal. Ben bu yürek attığı sürece seninleyim.